Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda stok hesaplarından birisi olan yüz elli yedi diğer stoklara bakacağız. Hemen başlayalım. Bu hesapta hangi unsurlar takip edilir? Şöyle gördüğünüz gibi dört durumda bu hesap kullanılır. En çok karşımıza çıkan değeri düşen mallar. Hemen biraz bahsedelim. Arkadaşlar işletmenin e, malının herhangi bir sebepten dolayı değerin düşmesi halinde eğer değer düşüklüğü kesinse biz arkadaşlar bu değer düşüklüğünü direkt zarar yazıyoruz. Fakat değer düşüklüğü kesin olmayabilir. O zaman değer düşüklüğü kesin değilse bu durum arkadaşlar karşılık ayrılarak takip edilir. Soru çözümüne bakacağız. Önce değeri düşen mallardan başlayalım. İlk örneğimiz işletme yıl sonunda yaptığı inceleme sırasında beş bin T L'lik malın kesin değer düşüklüğünü tespit etmiş. Bakın burada kesin değer düşüklüğünü tespit etmiş ve malın değeri arkadaşlar beş bin T L'den üç bin sekiz yüz T L'ye düşmüş. O halde arkadaşlar işletmenin ticari malını yapacağımız kayıtta yıl sonu, burada karşılık ayrılmayacak çünkü değer düşüklüğü kesin. O zaman işletmenin normal malları takip ettiği ticari mallar hesabında beş bin T L'lik bir azalış oldu. Bunun arkadaşlar bir kısmı zarar, bir kısmı da artık değeri düşen mallar olarak yüz elli yedi diğer stoklar hesabında takip edilmeli. üç bin sekiz yüz aradaki bin iki yüz T L'lik farka altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar diyeceğiz. Bu değer düşüklüğünün kesin olduğu durumda yapılması gereken kayıttı. Eğer kesin olmasaydı soru şöyle olsaydı İşletme maliyeti on bin T L olan mallarda, maliyeti on bin T L olan mallarda yapılan envanter işlemleri sırasında bakın değer düşüklüğünü tespit etmiş ama bununla ilgili bir kesinlikten bahsetmiyor. Zaten sorunun devamında karşılık ayrıldığı ifade edilmiş. İzleyen günlerde söz konusu mal yedi bin artı yüzde on sekiz K D V'ye nakit satılmış ve soruda arkadaşlar işletmenin sürekli envanter uyguladığını söylemiş. Demek ki her satıştan sonra maliyet kaydı yapacağız. Aklımızda bulunsun. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce yapacağımız şey şu. Maliyeti on bin lira olan o malı değeri düştüğü için normal mallardan ayırt edeceğiz. Yani yapılan envanter işlemlerinden birisinde tespit ettiğimiz on bin liralık normal malı ticari mallardan çıkarttık. Çünkü artık arkadaşlar bunun değer düşüklüğü tespit edilmiş. Bunu yüz elli yedi diğer stoklara gönderdik. Bu kayıt şunu gösteriyor. Artık normal bir mal değil, değeri düşen bir mal on bin T L. Devam ediyoruz. Ne yapmış arkadaşlar? yüzde kırk değerindeki düşüklük için karşılık ayırıyoruz. Biz şunu biliyoruz ki karşılık kayıtlarında her zaman kullandığımız hesap borçlu olarak varlıklar için karşılık arıyorsanız borçlu hesap altı yüz elli dört karşılık giderleri. Şu anda arkadaşlar bizim stoğumuzda bir değer düşüklüğü olduğu için bunu yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabında takip ediyorum. Bu hesap düzenleyici bir hesap. Kaç T L yazacağız? yüzde kırkı düştüğü için değer düşüklüğü kadar değer düşüklüğü kadar karşılık ayırıyorum. Burası da tamam. Şimdi malı satalım. İzleyen günlerde bu malı satıyoruz arkadaşlar. Hemen satış kaydını yapalım önce.
Nakit satılmıştı. Kasaya giriş. Satıştan dolayı altı yüz yurt içi satışlar. K D V'si var. Hesaplanan K D V. Malın bedeli arkadaşlar yedi bin T L olarak satılmış. K D V'sini yüzde on sekiz alırsanız yedi bin üzerinden yüzde on sekiz alırsak bin iki yüz altmış. Toplam arkadaşlar sekiz bin iki yüz altmış işletmenin kasasına giren tutar oldu. Sürekli envanter olduğunu unutmuyorum. Her satıştan sonra maliyet kaydı yapacağım. Şimdi maliyet kaydı neydi arkadaşlar? altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyetiydi. Ve burada yüz elli üç ticari mallar olacaktı. Şimdi siz buraya eğer yüz elli üç ticari mallar yazarsanız sanki normal bir mal satmış gibi olur. Fakat sizin artık o yüz elli üç ticari mallardaki normal malınız değeri düşen mal olarak yüz elli yedide takip ediliyordu. Artık arkadaşlar depodan çıkan mal yüz elli yediden çıktığı için burada arkadaşlar kullanacağınız hesap yüz elli yedi diğer stoklar malın maliyeti on bin T L ile. Bir yorum yapmamız lazım. Şöyle bir durum var. Malın maliyeti on bin T L. Bir de buna ayrılmış karşılık vardı. Karşılığı dört bin T L. Şimdi biz malın maliyetini hesap olarak yüz elli yedide karşılığında yüz elli sekizde takip ediyoruz. Şimdi siz malı sattığınızda nasıl maliyeti kapatıyorsanız karşılığı da kapatmak zorundasınız. Çünkü o mal tamamen sizden, yani kayıtlarınızdan çıkmış olacak. on bin T L'lik malın maliyetini kapattım. Hemen ne yapıyorum? yüz elli sekiz şuradaki stok değer düşüklüğü karşılığını da kapatıyorum. dört bin. Şimdi o zaman arkadaşlar malın maliyeti on liraydı. dörtte karşılık ayırmıştım. Senin için o halde malın maliyeti altı bin T L'ye düşmüş oldu.
Böylece satılan malın maliyeti on yerine gördüğünüz gibi arkadaşlar altı bin olarak kayıtlar alındı. İsterseniz şöyle bir genelde bakalım. Maliyet zaten bir gider yazmak değil mi? Evet. O zaman bu işletme on bin liralık mal için on bin liralık bir gider yazması gerekiyordu. Bakın aslında biz burada dört bin liralık kısmını yazdık. altı bin de burada gider yazdık. Toplamda on bin liralık mal için on bin liralık gider yazdık. dört lirası karşılık, altı bin lirası da maliyet olarak gelir tablosunda yerini aldı. Evet, bu sorunun da çözümü bu şekildeydi. Başka bir soruyla devam edelim. Şimdi komisyoncudaki mallarla ilgili bir örnek. Başlayalım. İşletme yedi sekiz iki bin on altı tarihinde başka bir ildeki komisyoncuya satılmak üzere kırk bin T L'lik malı göndermiş. kırk bin liralık malı gönderiyoruz. Tarih yedi sıfır sekiz. Devamında bakın yirmi iki gün sonra yirmi dokuz sıfır sekizde mal komisyoncu tarafından altmış bin T L'ye satılmış. Ay sonunda komisyoncu yüzde on komisyonunu aldıktan sonra kalan tutarı işletmenin banka hesabına aktarmış. Yine sürekli envanter uygulayan bir işletmedeyiz. Hemen başlayalım kayıtlara. yedi sıfır sekiz iki bin on altı. Yaptığınız şey malın sizin deponuzdan çıktığını göstermek olacak. Yani mal komisyoncuda. O halde arkadaşlar yüz elli üç ticari mallar hesabını malın maliyeti kırk bin T L kapatıyorum. Diyorum ki artık bu mal bende değil. Nerede? Komisyoncuda. yüz elli yedi diğer stoklar. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer stoklarda birden fazla unsur takip edildiği için şöyle tali hesap olarak komisyondaki mallar olarak takip edilebilir. Devam edelim. Malı gönderdik. Şimdi komisyoncu malı satıyor. Komisyoncu malı sattığında arkadaşlar satılan mal benim. O halde satış kaydını benim yapmam gerekecek. Hemen satış kaydını yapıyoruz. yirmi dokuz sıfır sekiz iki bin on altı altı yüz yurt dışı satışlar. K D V'yi dikkate almadık. Olsaydı hesaplanan K D V yazacaktık zaten, biliyoruz. Şimdi burada arkadaşlar sattığımız malın altmış bin T L olduğunu biliyoruz.
Şimdi bu altmış bin T L benim kasama mı girdi? Hayır. Malı satan kim? Komisyoncu. O halde para komisyoncuda. Yani ben komisyoncudan alacaklıyım. Bu durumda arkadaşlar bu alacak ticari bir ilişkiye dayandığından dolayı biz bunu yüz yirmi yedi diğer ticari alacaklarda takip ediyoruz. altmış bin lira. Bu kayıt neyi gösterdi? Malı sattım ama parası bende değil. Kimde? İstersen şöyle tarihi hesap aç. Komisyoncudaki alacaklar diye. Para şu anda komisyoncuda. Parayı ne zaman gönderecek? Ayın sonunda. Hadi gel ay sonuna bakalım. Ay sonunda arkadaşlar komisyoncu yüzde on payını kesiyor. Yani altmış bin T L'nin yüzde onunu kesecek. Burası arkadaşlar altı bin yapar. Bu komisyoncunun payı. Kalan ise arkadaşlar elli dört bin T L işletmeye gönderdiği tutar. O halde işletme nasıl bir kayıt yapacak? Hemen yüz yirmi yedi diğer ticari alacakları kapatacak. altmış bin liralık bir alacak vardı. Sonra arkadaşlar bu alacaktan işletmenin hesabına yatan tutar tamamı değil. Biraz önce hesapladık. elli dört bin. Şimdi bu altı bin lirayı nereye yazalım? Biz şunu biliyoruz ki bu komisyoncuya ödediğimiz bir giderdir. Ama ne gideri? Akla gelen önce komisyon gideri oluyor. Bununla ilgili arkadaşlar yüz sekiz diğer hazır değerler videosunda anlatmıştık. Her komisyon komisyon gideri olmaz diye. Burada neye bakacağız? Ödediğimiz komisyonun sebebi ana faaliyet mi değil mi? Baktık ki arkadaşlar bu komisyona sebep olan şey bizim kendi malımızı satmamız değil miydi? O halde ana faaliyetten dolayı ortaya çıkan bir komisyona biz faaliyet giderlerinden birisi olan pazarlama, satış, dağıtım gideri diyeceğiz arkadaşlar. altı bin lira. Böylece ay sonu kaydı da tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yüz elli yedi ile ilgili çözdüğümüz sorular burada sona ermiştir. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.